Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Sayın Vedat Bilgin'in kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Şehit Kamil Sanat Merkezi'nde düzenlenen Üretim Sürecine Katılım Programı tanıtım toplantısına katıldı.
Buyurun.
Programda konuşan Bakan Bilgin, "Türkiye tarihinde ilk kez asgari ücreti %50 üzerinde arttırdık.
Türkiye kendini kimin sayesinde kırdı? Türkiye insan gücü.
Bugünlerde yeniden asgari ücret tartışmalarını anlamlı bulmuyorum" dedi.
Bugün üreten, dünyanın her tarafına mal üreten, ihracat yapan ve Türkiye'nin ikinci cari fazla veren büyük şehri olan Gaziantep gibi iş adamları sayesinde.
Bir dizi ziyaret için Gaziantep'te bulunan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Bilgin, Şehitkamil Sanat Merkezi'nde düzenlenen Üretim Sürecine Katılım Yeni Bir İstihdam Modeli programı tanıtım toplantısına katıldı.
Dolayısıyla Gaziantep zinciri kırdı.
"Asgari ücret tartışmalarını anlamlı bulmuyorum.
Çünkü Türkiye'nin üretim gücü o içine sıkıştırılmak isteyen Türkiye'nin sembolü.
Asgari ücrette ikinci zam yapılacağı iddialarına cevap veren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, "Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez asgari ücreti %50 üzerinde arttırdık.
Bir yıl daha ileri düzeye taşımak çok şükür bizlerin artık üretim sanayi devriminin ürettiği üretim sürecine katılım sürecini bilen ve uygulayan sanayicilere sahip olmak.
Bugünlerde yeniden asgari ücret tartışmalarını anlamlı bulmuyorum. Çünkü gerekeni enflasyon farkıyla yaptık. Bu durumlarda işçiye de işverene de düşünmek lazım. Çünkü asgari ücret artarken işverenlerin de maliyeti arttı" dedi.
Bunu dünyaya pazarlayan, pazarlama gücüne sahip olan bir ülkeyiz.